Evet arkadaşlar, bu haftaki Riyazüssalihin dersimizde yine Asr-ı Saadet'ten Peygamber Efendimizin göstermiş olduğu sabır örneklerini incelemeye devam edeceğiz. Dersimize başlayalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve sallallahu ve sellem ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'tan rivayetle şöyle dedi. Abdullah İbni Mesud'u daha önce tanımıştık zaten, biliyorsunuz. Huneyn Savaşı ganimetlerini taksim ederken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bazı kişilere diğerlerinden fazla hisse verdi. Biliyorsunuz Huneyn Savaşı Mekke'nin fethinden sonra Hevazin kabilesiyle yapılan savaştı. Burada elde edilen ganimetleri Peygamber Efendimiz bölümlere ayırmış. Bazı insanlara fazla ganimet vermiş. Akra İbni Habis'e 100 deve, Uyeyne İbni Hısn'a bir o kadar verdi. Arapların ileri gelenlerine de o günkü taksimde biraz fazla pay verdi. Bunun üzerine bir kişi, vallahi bu taksimde hakkaniyet yoktur. Allah rızası da gözetilmemiştir dedi. Ben de Allah'a yemin ederim ki bunu ben Resulullah'a söyleyeceğim dedim. Gittim adamın söylediklerini anlattım. Kim diyor bunu? Abdullah İbni Mesud diyor. Bunun üzerine kızgınlığından Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yüzü kıpkırmızı kesildi. Sonra şöyle cevap verdi. Allah ve Resulü de adalet etmezse hiç kimse adalet etmez. Daha sonra da şöyle buyurdu. Allah Musa'ya rahmet etsin. O bundan daha ağır bir imtihana maruz kalmıştı da yine sabretmişti. Bu peygamber için çok ağır bir söz. Yani peygamber adalet etmezse Allah adalet etmiyor demektir. Gerçekten çok ağır bir söz yani. Ben kendi kendime bundan sonra kimsenin sözünü Resulullah'a iletmeyeceğim diye karar verdim. Huneyn, Mekke ile Taif şehirleri arasında bir vadidir. Huneyn gazvesi Mekke'nin fethinden sonra 8. Hicri yılda cereyan etmiştir. 2000'i Mekkeli 12.000 kişiden meydana gelen Müslüman ordusu bu harpte 14.000 kişilik Hevazin ve Sakif kabileleriyle savaştı. Bu savaşta 80 kadar Mekkeli müşrik ve Tüleka denilen haklarındaki ölüm cezası fetih günü kaldırılan kimseler de sefere çıkmıştı. Bunlar biraz da kimin galip geleceğini merak edenlerdendi. Tevbe suresinin 25. ve 27. ayetlerinde bu harple ilgili şu ilahi tespitleri bulmaktayız. Andolsun ki Allah size birçok yerde ve çokluğunuzun sizi böbürlendirdiği fakat bir faydası da olmadığı, yeryüzünün geniş olmasına rağmen size dar gelip de bozularak arkanıza döndüğünüz Huneyn Savaşı'nda yardım etmişti. Bozgundan sonra Allah peygamberine, müminlere ve güvenlik verdi ve görmediğiniz askerler indirdi. İnkar edenleri azaba uğrattı. İnkarcıların cezası budur. Allah bundan sonra da dilediğinin tövbesini kabul eder. Allah bağışlar ve merhamet eder. Ayette de işaret buyurulduğu gibi Müslümanlar Uhud gazvesinden sonra bir kez de Huneyn gazvesinde bozgunla burun buruna gelmişlerdi. Hz. Peygamber'in sebatı ordunun tekrar derlenip toparlanmasına, sonuçta savaşın kazanmalarına ve büyük bir ganimet elde etmelerine vesile olmuştur.
Cirane denilen yerde toplanan ve dağıtımı yapılan bu ganimet 6000 kadın ve çocuk, 24.000 deve, 40.000 koyun, 4.000 ukiye gümüş paraydı. Hazreti Peygamber bu ganimetlerin 5'te birlik Beytülmal hissesinden müellefe-i kulüp denilen gönülleri İslam'a ısındırılması istenen bazı kabile ileri gelenlerine bol bol ikramda bulunmuştu. Hadiste adı geçen 3 kişi de onlardandı. Durumun nezaketini ve hikmetini kestiremeyen bazıları şu veya bu şekilde bu taksime karşı çıkmışlardır. Özellikle Muattib İbni Kuşeyr Resulullah'ın uygulamasını hadisimize yer alan sözleriyle kınadı. Hazreti Peygamber'i adil davranmamakla suçladı. Bu büyük bir cüret ve çirkin bir suçlamaydı. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh da bu sebeple onun sözlerini Hazreti Peygamber'e duyurma ihtiyacı hissetmişti. Burada hatırlatılmasına fayda vardır ki Huneyn ganimetlerinin taksimi olayında daha başka insanların da bazı itirazları ve şikayetleri olmuştur. Ensar gençlerinin bazı sözleri üzerine Hazreti Peygamber'in bütün ensarı toplayıp onlarla meseleyi görüşmesi de yine meşhurdur. Ganimet dağıtımı ve bazı itirazlar hakkında Tevbe suresinin 58 ve 59. ayetlerinde bazı tespitler yer almakta ve şöyle buyurulmaktadır. Sadakalar hakkında sana dil uzatanlar vardır. Onlara verilirse hoşnut olurlar, verilmezse hemen öfkeleniverirler. Eğer onlar Allah ve peygamberinin kendilerine vermiş oldukları şeylere razı olsalar ve Allah bize yeter, O ve peygamberi bol nimetinden bize verecektir. Doğrusu biz Allah'a gönül bağlayanlardanız deselerdi daha hayırlı olurdu. Hazreti Peygamber imanından emin olduğu kişiler dururken dini açıdan onlardan daha aşağı seviyedeki kişilere gerektikçe ihsan ve ikramda bulunurdu. Çünkü ihsan ve lütufta farklı ölçüler kullanılabilir. Bir kez daha ifade edelim ki Hazreti Peygamber'in bu taksimde verdikleri ganimetin peygamberin hakkı olan 5'te birlik kısmındandı. Asla gazilerin paylarına düşen kısımdan değildi. Buna rağmen itiraza uğramış, adaletsizlikle suçlanmıştır. Bu suçlama karşısında Hazreti Peygamber'in öfkesi ve tepkisi çok tabii ve gerçeğin ortaya konması bakımından fevkalade önemlidir. Hazreti Peygamber en açık gerçeklerden birini dile getirerek eğer Allah ve Resulü de adalet etmezse dünyada adalet edecek kimse yoktur demektir. Başka kim adalet eder buyurmuştur. Bu aynı zamanda mübarek yüzlerindeki öfke belirtileriyle birleşince pek ciddi bir tehdit anlamı da taşımaktadır. Hazreti Peygamber çoğu kere yaptığı gibi bu kez de Hazreti Musa'nın Yahudilerden çektiği eziyet ve işkenceleri genel manada hatırlayarak Allah Musa'ya rahmet etsin. O bundan daha ağır eziyetlere muhatap oldu da sabretti buyurmuştur. Kendi kendisine sabır telkin etmiştir. Hz. Musa'nın kavminden gördüğü eziyeti değişik ayetlerde işaret buyurmuştur. Bakara suresi 55. ayet-i kerimesinde bize Allah'ı apaçık göstermediğin sürece sana asla inanmayız demişlerdir. Yine Maide suresi 24. Ayetinde sen ve Rabbin gidip harbedin, biz burada bekleyeceğiz demişlerdir. Peygamberlerine böyle diyor Yahudiler.
Yine Bakara suresi 61. ayet-i kerimesinde biz tek çeşit yemeğe sabretmeyiz ayetleri bunlardandır. Ayrıca Müslümanlar, ey müminler, Musa'ya eziyet edenler gibi olmayın ayetiyle de uyarılmışlardır. Hz. Peygamber'e karşı Yahudiler gibi davranmaktan sakındırılmışlardır. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ve sellem ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.